Merhaba arkadaşlar, bu akşam örerek ilmek atmayı göstereceğim size. Ee, ters ilmekle, haroşa ilmekle örmeyi tercih ediyorum. Çünkü böyle ördüğüm zaman hem alt çizgisi düzgün oluyor, hem e, örgümüz esnek oluyor alt kısmı. Böylelikle yelek, hırka veya kazak gibi örgülerde esnekliği sağlıyoruz bel tarafında veya etek ucu tarafında. Şimdi şöyle baş, ilk ilmeğimizi attıktan sonra e, ipimiz önde, şişimiz önde. Aynen haroşa örer gibi, ters örer gibi ilmeğimizi alıyoruz ve sol şişe aktarıyoruz. Tekrar ters örer gibi örüyoruz. Sol şişe aktarıyoruz. Örüyoruz ve sol şişe aktarıyoruz. Örgümüz bu şekilde devam ediyor. İstediğimiz ilmek sayısına ulaşana kadar. Evet, böyle. Yani bu elimizdeki, sağ elimizdeki şiş daima boş kalıyor. Sadece bu ilmek atmak görevini görüyor. Bir destek gibi görünüyor sadece. Örüyoruz. Burada kalmıyor. Tekrar sol şişe alıyoruz. Örüyoruz. Sol şişe alıyoruz. Evet. Şimdi isterseniz bir iki sıra düz veya haroşa örelim. Ben başlayayım. Düzle başlıyorum. Bunun üzerine artık ters de başlayabilirsiniz, düz de başlayabilirsiniz, lastik de yapabilirsiniz. Ne şekilde yapmak istiyorsanız her işe uygundur. Bu şekilde ördüğümüz zaman birazdan göstereceğim. Alt tarafı çok düzgün oluyor. Sanki tığ ile zincir çekilmiş gibi harika bir görüntüsü oluyor. Düz örüyorum şu anda. Hem şişimi biraz kalın tuttum, daha belirgin olsun diş diş diye. Kalın, ipim de çok kalın değil, ince de değil. Bir bebe yününden biraz daha kalın bir yün. Şöyle gösterebilirsem size. Zincir çekilmiş gibi burası. Hoş duruyor. Bir sıra daha öreyim. O zaman daha biraz belli olacak. Şu an tekrar düz örüyorum. Yani örneğimiz haroşa olmuş oluyor. Her iki taraftan da düz yapıyorum.
Evet, böyle. Şöyle duruyor bakın. Burası da böyle. Örneğimizin düzü burası. Evet, bir sıra daha öreyim. Şimdi daha çok kendini belli etmeye başladı. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum hepinize.